Herkese merhaba, iyi akşamlar dilerim. Bugün size kısaca uyuzdan bahsetmek istiyorum. Uyuz insandan insana bulaşan bir hastalıktır, deri hastalığıdır. Hayvandan insana bulaşmaz. Uyuz insandan insana yakın temasla bulaşır. En az on beş yirmi dakika kadar yakın temas edersek bulaşır. Tabii ki aynı evin içinde yaşayan insanların birbirine bulaştırması çok muhtemeldir. Mesela eğer birisinde uyuz varsa, koltukta bir saat kadar oturmuşsa ve biz onun kalktığı yere oturursak bize uyuz bu şekilde bulaşabilir mesela. Uyuz bulaştığında tipik lezyonlar olur. Genellikle çocuklarımızın ellerinde, ayaklarında, kollarında, gövdelerinde, kasık bölgelerinde bu uyuz lezyonlarını görürüz. Sivilce benzeri küçük lezyonları vardır. Uyuz cilt altındaki hücreleri yiyerek ilerler ve uyuzun dışkısı insan için en alerjik şeydir. Yani çok ciddi kaşıntı olur. Genellikle uyuz paraziti gece cilt altında tüneller açarak ilerler. Bu sırada özellikle geceleri ciddi kaşıntılar olur. Bu lezyonları görmek, bu tünelleri görmek uyuz için tanı koydurucudur. Hem uyuzun tipik lezyonlarını gördüğümüzde kaşıntı olduğunda bir de üzerine aile öyküsü varsa işte o zaman uyuz tanısını hemen koyabiliriz. Uyuz tanısını koyduğumuz kişilere tedavi için genellikle permetrin içeren ya da kükürt içeren losyonlar, kremler sürerek tedavisini yapmaya çalışıyoruz. Bu tedaviyi yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu. Tedaviye başlamadan önce kişiye, çocuğumuza güzel bir duş aldırmak. Bu duş esnasında güzelce bir keselemek. Duştan çıktıktan sonra bütün vücuduna hiçbir yerde boşluk kalmayacak şekilde bu losyonlardan, kremlerden sürmek. Ama çene altından, kulak memesinin altından, saçlı çizginin altından, koltuk altına, parmak aralarına, genitaline, kasık bölgesine, her yerine biz bu kremleri sürüyoruz. Bu kremleri sürdükten sonra mesela çocuğumuzun yemek yemesi için elini yıkadığımızda yemeğini yedikten sonra ellerine tekrardan bu kremi sürüyoruz. Yani yıkadığımız ya da sildiğimiz yerlerde krem kalmazsa tekrardan bizim o kremi sürmemiz gerekiyor. Küçük çocuğumuz da bu kremli ellerini ağzına götürüp emmesini istemeyiz. Onun için tedaviye başladıysak çocuğumuz yatarken eline bir eldiven giydirebiliriz ki elini ağzına atmasın çocuğumuz. Aile içinde bir kişiye uyuz tedavisi başlamışsak diğer aile fertlerine de tedavi etmemiz gerekiyor. Uyuz olan kişinin bütün kıyafetlerini mümkünse altmış derecede doksan derecede uzun programda yıkamamız gerekiyor. Bu şekilde uyuz parazitinden kurtulabiliriz. Diğer bir yöntem de uyuz tedavisi alan kişinin bütün kıyafetlerini bir poşete katmak, ağzını iyice sıkıca bağlamak ve üç gün bekletmek. üç günden sonra hem parazit hem de yumurtalarından kurtulmuş olacağız.
Uyuz için sürdüğümüz bu kremleri kişinin durumuna göre bazen bir gün sürüyoruz, bazen üç gün üst üste sürdüğümüz oluyor. Ve bu kremleri sürdükten sonra yaklaşık bir on gün, on beş gün ara verdikten sonra aynı tedaviyi tekrar bir daha uygulamamız gerekebiliyor dirençli uyuzlarda. Özellikle on beş yirmi kilonun üzerinde çocuklarda bazen kremlerin yanında kullanılan bazı haplar vardır. Bunlardan da tercih ettiğimiz oluyor eğer ki uyuz vakası çok dirençliyse. Uyuz tedavisine başladıktan bir gün sonra çocuğumuz okula gidebilir ya da işte kişi işine gidebilir. Ama bir günlük o kremi vücuduna kullanmış olmamız lazım. Eğer özellikle çocuklarda bazen saçlı deriyi de uyuz tutabiliyor. Yetişkinlerde çok tipik olmasa da çocuklarda bu durumla karşılaşıyoruz. O zaman onun için de şampuanlar ya da kremler kullanabiliriz. Uyuz olduğumuz dönemde kükürtlü sabunları tercih edebiliriz. Bu da uyuzdan korunmada fayda sağlayacaktır. Uyuz tedavisi çok şiddetli kaşıntı olduğu için bazen kaşıdığımız yerlere enfeksiyon bulaştırabiliriz. Eğer çocuğumuz cildini fazla kaşıdığı için cilt lezyonları iltihap kapmışsa bazen antibiyotik kullanmamız da gerekebilir. Uyuz için kullandığımız losyonlar bazen çocuğumuzun cildinde ya da kişinin cildinde alerjiye sebep olabilir. Alerji için bazı kremler ya da bazen düşük dozlu kortizonlu kremler de bu tedavi bitiminde kullanabiliriz. Cildini nemlendirerek rahatlatmaya çalışırız. Özellikle son zamanlarda uyuz parazitleri çok dirençli olduğu için eğer tedaviden fayda görmediysek bir hafta, on gün, on beş gün sonra tekrar aynı tedaviyi yapıp yine de fayda görmezsek tedavinin değiştirilmesi açısından hekimimize başvurabiliriz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.